Ya bir şey diyeyim mi sana? Ben hayatımda ilk defa bir kıza sesli mesaj yolluyorum. İlk defa. E şimdi bu kadar konuştuk. Peki biz neyiz? Şimdi ne diyelim kendimize?
Ben de öyle. İlk defa bir erkeğe sesli mesaj yolluyorum. Yani şimdi biz neyiz bilemedim ki, sen söyle.
Mesela e, sevgili nasıl geliyor kulağa sence? Olur mu?
Güzel geliyor. Bence tatlı. Ya ben sana bu arada bir sürü fotoğraf yolladım ev hali. Bir haftadır konuşuyoruz. Sen bana bir tane yollar mısın? Ama bak doğal olsun. Instagram'a koydukların gibi olmasın öyle.
Hadi bakalım. Nasıl? Normalin bir tık daha iyi. Belki iki tık hatta. Şarjım bitti galiba. iPhone'sa oluyor. Oluyor öyle.